Afyon'dan herkese selamlar. Sizleri bugün N G Afyon'a getirdim. Tüm gün otelde olacağız. Oteli beraber gezeceğiz ve keşfedeceğiz. Bu otele rezervasyon yapmak için dört yüz kırk dört sıfır üç yüz seksen yedi E T S Tur çağrı merkezini arayabilir. Yakınınızdaki E T S Tur acentalarına gidebilir. E T S tur nokta com üzerinden online rezervasyonunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Hazırsanız konum bilgisiyle tesisi size anlatmaya başlıyorum. Afyon-İzmir karayolu üzerinde bulunan tesis Afyon Merkezi yedi, Kütahya Zafer Havalimanı'na da kırk beş kilometre mesafede yer alıyor. Şimdi tesisin tüm alanlarını gezerek sizlere tesisi detaylı olarak anlatıyor olacağım. Beraber giriş yapalım tesise. Bakalım içeride bizleri neler bekliyor. Evet, çok şık bir lobisi var tesisin. Şöyle uzun bir koridor ileriye doğru devam ediyor. Öncesinde ben size hemen solda resepsiyon var. Bu bölümleri göstereyim. Giriş belgenizi verdiniz. Burada işlemler başladı. Hem lobide hem de bu alanlarda işlemlerin bitmesini bekleyebilirsiniz. Hemen sağda da misafir ilişkileri bölümü var. Bu koridor sizi birçok yere götürüyor. Onlarla ilgili bilgileri de aktaracağım. Odalara, spalara ve diğer alanlara. Şöyle tekrar lobiye döneyim. Yine lobide birkaç tane göstermek istediğim bölüm var. Öncelikle bir lobiyi bitirelim. Oralara da beraber gideceğiz. Evet, ne kadar şık bir lobi. Evet, tatiliniz boyunca buralarda güzel vakitler geçireceksiniz eminim. Bakın şöyle tavanları da göstereyim. Şu otelin muhtelif yerlerinde, ha, öncesinde şu orkideleri göstereyim size. Evet, canlı bunlar bu arada. Şöyle otelin muhtelif yerlerinde böyle ürünler sergileniyor. Bunların bir kısmının altında da e, satılabilir olduğu, alınabilir olduğu ile ilgili bilgiler var. Onu da aktarayım istedim size. Hem çok güzel bir dekor olmuş. Evet, lobinin de sonuna kadar geldik. Evet, lobiden bu kadardı. Buradan da odalara götürüyorum sizi.
Sırada odalar. Sizi ilk suite odaya getirdim. Solda bir lavabo, sağda minibar ve dolaplar. Bakalım dolapların içinde neler var. Bir battaniye üşürseniz eğer, emanet kasa ve yine ayakkabılarınız için bölümler var. Bu tarafta bakalım neler varmış. Yastık, iki bornoz, kamboç ve kullanat terlikler. E, odanın ilk bölümü burası. Burada dinlenebilirsiniz. Oldukça konforlu koltuklar var. Hemen karşıda da T V'niz, makyaj masası ve aynası. E, burada bitki çayları ve kahveler, su, ikram. Bunları kullanabilirsiniz ve günlük değişiyor. Hemen bu odanın yatak odası kısmına geçelim. Gördüğünüz üzere çok şık tasarlanmış. Kullanılan mobilyalar çok güzel. Tam boy bir ayna var. Yine burada koltuğunuz. Şöyle farklı bir açıdan da göstereyim bu odayı size. Yatağınız ve karşısında hemen T V. Burada da bir bölüm var. Oraya da götüreyim sizi. Hemen karşıda bir lavabo, duş ve burada da küvet var. Evet, suite odadan bu kadar. Ve sırada Superior Deluxe oda. Hemen soldan başlayalım. Burada lavabo ve küvet var. Burada iki tane musluk var. Bir tanesinden otuz sekiz, bir tanesinden de kırk derece termal su akıyor. Burada yirmi dört saat boyunca termal su keyfinize devam edebilirsiniz. Solda dolaplar, diğer odada göstermiştim. Yine hemen onların ardından mini bar. Ve şöyle geniş açıdan odayı göstereyim. Burada üç misafir konaklayabilir. Şöyle farklı açılardan da göstereyim size odayı. Yine T V'niz, makyaj masası, aynası, masanın üzerinde ikramlar, bitki çayları, kahveler ve su. Bunlar ikramdır. Her güne değişiyor onlar. Tazeleniyor daha doğrusu. Evet, bu odamızdan bu kadar. Ve sizi dubleks aile odasına getirdim. Hemen sağda lavabodan başlayalım. Yine burada duş alabileceğiniz bir alan. Solda dolap, minibar var. Detaylarını geçiyorum. Diğer odada bahsetmiştim. Evet, burada iki yatak. Yine ikramlar, makyaj masası, aynası. Evet, bir koltuk grubu var orada. T V'niz hemen burada. Evet, bu kat böyle. Ve şurada merdivenlerden şimdi yukarıya çıkacağız.
Burada da yatak odası var. Yani iki yetişkin, iki çocuk bu odada rahatlıkla konaklayabilir. Aileler için gayet uygun. Hemen döndüğümüzde bakın burada yine bir T V var. Üst katta da yine şu alanda dolap. Burası da banyo. Yine duş alabileceğiniz alan. Lavabo. Evet. Bu odamızdan da bu kadar. Kahvaltı için sizi Erguvan Restoran'a getirdim. Hafta içi yedi ile on, hafta sonu da yedi ile on buçuk saatleri arasında buradan bu açık büfeden kahvaltılıklarınızı alabilirsiniz. Ve şöyle peynirlerden başlayalım. Evet, çok lezzetli görünüyor peynirler. Çok da güzel kokuyorlar. Yaklaşınca sonda da favori ezine peynir vardı. Çok severim. Hemen arkada da şöyle güzel bir salata hazırlayalım derseniz gerekli taze ürünler. Burada da yine porsiyonlanmış kuru meyveler. Evet, baldan reçele, kaymak tabii ki Afyon'da olmazsa olmaz. Yine porsiyonlanmış karışık zeytinler. Burası da mısır gevreği köşesi. Kendinizi şöyle karışık bir mısır gevreği hazırlayabilirsiniz. Yine hoşaflar. Evet ve bisküviler. Arkada günün çorbası var. Sütlü yulaf ve bir tane daha var. Yayla çorbası çok lezzetli görünüyor. Hemen ardından ekmekler, tabii ki simit ve diğer ürünler. Sıra geldi sıcaklara. Evet, poğaça. Yine bir poğaça. Peynirlisi, sadesi, kaşarlısı ve kruvasan. Bakalım arkada neler varmış. Haşlanmış yumurta. Eh, bir klasik menemen ve ketçaplı sosis. Hemen karşıda da sıcaklar var. Bunlar hazırlanmaya devam ediyor. Şu an size göstermek için böyle bir yöntem izledik. Şöyle tabakladık bunları. Omlet, patates kızartması, göz yumurta, sucuk kızartma, sigara böreği, pankek ve tabii ki yöresel bir ürün katmer. Şöyle açık büfeyi genel olarak tekrar göstereyim size. Buradan başlıyor. Bu alanları gezdik. Yine karşıda bir bölüm var. Hemen önümüzde. Ve burada da. Şimdi kahvaltılıklarınızı aldınız. Bakın bu şık restoranla kahvaltınızı yapabilirsiniz.
Biraz daha ilerleyeyim. Farklı birkaç alanı daha göstereyim size. yedi ile on arası hafta içi, hafta sonu da yedi ile on otuz saatleri arasında kahvaltınızı bu alanda yapabiliyorsunuz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Sizi Farina A la carte restorana getirdim. on bir ile sabah on bir ile gece on bir saatleri arasında burada yemeğinizi alabilirsiniz. Ekstra ücreti olmak şartıyla. E, buraya rezervasyonu e, resepsiyona ve misafir ilişkilerine gerçekleştirebilirsiniz. Şöyle sağda örnek bir de kahvaltı hazırlandı. Onu da göstermek istiyorum size. Şöyle başlayalım. Yakından göstereyim. Sabah on bir ile gece on bir arasında hizmet veriyor bu alakart restoran. Evet, restorandan da bu kadardı. Sizi otelin spa alanına getirdim. Sabah yedi ile akşam on saatleri arasında burada termal keyfini yaşayabilirsiniz. Şöyle karma havuzların, karma alanların olduğu bölüme doğru götürüyorum sizi. Bakın şöyle uzun bir koridor. Sol tarafta fitness bölümü var. Oraya geleceğim. Onun öncesinde daha çok merak ettiğiniz kısımlar var, havuzlar. Onları göstereceğim. Sonrasında döneceğiz buraya. Evet, burası bir dinlenme alanı diyebiliriz. Şöyle girişte. Bakın su sesi gelmeye başladı. Burada termal jacuzzi'li havuz var. Karşıda buton var. O butona basıyorsunuz. Bir süre boyunca bu jacuzzi çalışıyor. Şöyle. Evet, bu şezlonglarda da dilerseniz dinlenebilirsiniz. Bir kitabınızı okuyabilirsiniz burada. otuz sekiz kırk derece arasında ve bir metre yüksekliğinde buradaki havuz. Evet, devam edelim. Ha, burada yine şok duşu. Hemen sağda sauna. Burada da hemen serinlemeniz için buz. Yine bu alanda macera duşu ve burada da buhar odası var. Evet. Sağımızda jacuzzi'li havuz kaldı. Hemen büyük havuz karşıda, ona doğru götüreyim sizi. Burada hemen önümüzdeki havuzda ısıtılmış su kullanılıyor.
Evet. Burası çok büyük bir havuz, onu söyleyeyim. Hemen sağımda solumda şezlonglar var. Burası da küçük misafirler için çocuk havuzu. Bakın onların da kaydırakları var burada. Arkada aqua park var. bir, iki, üç, dört tane kaydırak. Yine gün içerisinde orada da eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Onlara da yaklaştırayım sizi. Evet. Kaydırakların olduğu bölüm böyle. Bir de şöyle farklı bir açıdan göstereyim. Şimdi size bir sürpriz. Bakın burada yine termal su. E, dilerseniz buradan giriş yapıp arkaya bahçeye çıkabiliyorsunuz. Bahçe kısmını göstereceğim size. Evet, içerideki kısmını göstermiştim bu havuzun. Bu koridoru kullanıp bahçeye, bu bölüme ulaşabiliyorsunuz ve açık havada havuz keyfine devam edebiliyorsunuz. Şöyle biraz daha etrafı da göstereyim size. Burada bir jacuzzi var. Bu otuz sekiz kırk derece e, arasında ve termal su var burada. Bakın içeriği göstermiştim size. Kapalı alan, havuzları göstermiştim. Şuradaki koridoru kullanıp alttan geçip direkt buraya açık alana bu havuz keyfine ulaşıyorsunuz. Bay ve bayan misafirlerin beraber kullandığı bölümü gezdik. Şimdi e, hanımefendilerin ve beyefendilerin ayrı ayrı kullandığı alana doğru götürüyorum sizi. Evet, beyefendilerin kullandığı bölümde beraber gezelim. Hemen solla bio sauna. Şöyle içine göstereyim kısaca. Buhar odası, yine şok e, duşu, normal klasik sauna ve burada da tepidaryum. Burayı da göstereyim. Şöyle, evet. Ve devam edersek şurada da Türk hamamı var. Oraya da götüreyim sizi. Önümde çiçekler var. Onları da göstermiş olayım giderken. Evet. Vay. İçerisi çok hoş görünüyor. Şöyle tavanını da göstereyim. Burası dinlenme alanı. Türk hamamının. Hamamdan çıktınız. Biraz serinlemek istediniz ya da dinlenmek istediniz. Odanıza çıkmadan önce burayı kullanabilirsiniz. Ve geldik Türk hamamının kendisine.
Evet, çok güzel dizayn edilmiş. Bakar mısınız tavandaki ledlere, süslemelere? Evet, kurnalar. Ayrı ayrı bölüm yapmışlar burada bakın. Mermer separatörlerle ayırmışlar bölümleri. Bakın ne kadar güzel süslemeler yapılmış. Burada da göbek taşı. Karşıda da yine bir aslan figürü. Ve tavan. Evet, beyefendilerin kullandıkları havuz kısmına getirdim sizi. Şurası çocuk havuzu. Normal ısıtılmış su var burada. otuz otuz iki derece. Hemen önümüzdeki bu havuz otuz altı otuz sekiz derece. Termal bu arada. Hemen bu önümüzdeki havuz burası. Sonrasında kırk kırk iki derece, yani bu yine burası da termal. Ve sonra da burası da jacuzzi'li havuzda otuz sekiz kırk santigrat derece. Bu gösterdiğim alanın birebir aynısı hanımefendilerin kullandığı bölüm var. Bunları ilave olarak bir tane de şu ana kadar gösterdiklerime ilave olarak da bir tane büyük havuz daha var hanımefendilerin bölümünde. Ee, yani Türk hamamı, saunası, e, bu gösterdiğim havuzlar, bunlara ilave olarak da bir tane de büyük havuz var. Evet, içerisi oldukça sıcak ve çok da huzurlu. Onu söylemek istiyorum size. Bakın havuza girdiniz, bu alanlarda dinlenebilirsiniz. Türk hamamı sizi bekliyor, sauna. Ee, yine masaj yaptırabilirsiniz. Resepsiyonda onlarla ilgili detaylı bilgiler de alabilirsiniz. Evet. Havuzda bu kadar. Spa'da sizi özel aile hamamına getirdim. Bakalım içeride neler var. Evet, şöyle jacuzzi'li bir havuz, şezlonglar, oturma grupları şöyle yakından da göstereyim. Burada size ait bir sauna. Yine havlularınız, şampuanlar, sabunlar ve burada da bir bakın Türk hamamı var. Yine burada da bir kurnanız. Yine bir duş, lavabo ve tuvalet. Evet. Burası ile ilgili rezervasyon ve diğer detaylar, ücret kısmı ile ilgili bilgileri girişteki deskten alabilirsiniz. Spa'da gezmeye devam ediyoruz. Şimdi sizi masaj odalarının olduğu alana götürüyorum. Oldukça geniş bir alan, uzun bir koridor. O yüzden kısım kısım çekip size anlatmaya çalışacağım. Evet, bir tane örnek Bölüm göstereyim size. Evet. Bu alanda iki kişi aynı anda masaj alabiliyor. Bakın burada duş var. Yine hemen onun solunda bir tuvalet, bir banyo, lavabo bu kısımda. Devam edelim. Solda hemen bir sauna var. Bakın bu kısımda. Ve böyle bir bölüm daha yapmışlar. Burada da jacuzzi var. Bu alanlarla ilgili bilgileri spa'nın girişindeki resepsiyondan alabiliyorsunuz. Bu alanları kiralayabiliyorsunuz. Tüm detaylarını girişteki deskte çalışan personelden alabilirsiniz. Sırada Aliva Cafe Spa'da gezmeye devam ediyoruz. Sabah on ile on dokuz saatleri arasında burası açık. Buradan yiyecek ve içecek sipariş edebilirsiniz. Dilerseniz burada bu alanda, dilerseniz de bu kış bahçesinde hem vakit geçirebilir hem de bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Bahçe manzarası bu arada oldukça ferah bir yer. Evet, ısıtıcılar da var burada. Evet, Aliva Kafe'den de bu kadar. Fitness alanını göstereyim size tatiliniz süresince. Burada da sporunuza devam edebilirsiniz. Evet, her tür alet var diyebilirim. Sabah yedi on saatleri arasında spor yapmak isteyen misafirleri bu alana bekleriz. Mercan Lounge'a getirdim sizi. Resepsiyonun hemen sağında. Sabah sekizden gece yirmi dörde kadar açık burası. sekiz yaş üzeri misafirler kullanabilir bu alanı. E, dilerseniz kapalı alanında, dilerseniz de şu açık alanında burada vakit geçirebilirsiniz. Hemen arkada da bar var. Oradan içeceklerinizi sipariş edebiliyorsunuz. Şöyle hiç uğraşmanıza gerek yok. Telefonunuzla şu Q R kodu okutup, bakın masalarda Q R kodlar var. Hemen menü telefonunuzun ekranında görüntüleniyor. Evet. Mercan Lounge'dan bu kadar. Yasemin Patiseria'ya getirdim sizi. Burası da lobide. Akşam sekiz ile yirmi dört saatleri arasında burası açık ve her akşam burada canlı müzik gösterileri oluyor. Onları buradan izleyebilirsiniz. Şöyle içerideki ambiyansı da göstereyim size. Oldukça hoş bir yer burası da.
Hemen arkada da yine bar var. Hem buraya pasta hem içecek, soğuk sıcak içecek siparişleri verip burada canlı müziğin tadını çıkartabilirsiniz. Sizi oyun salonuna getirdim. Sabah on ile gece on iki saatleri arasında burada okey, tavla ve benzer oyunları oynayabiliyorsunuz. Bakın hemen arkada iki tane de bilardo masası var. O kısmı da göstereyim size. Evet, bu oyunlarla ilgili hemen girişte soldaki resepsiyondan bilgileri alabilirsiniz. Sizi eğlenceli bir alana doğru götürüyorum. Giderken solda market, sağda da porselen satış mağazası var. Onları da göstermiş oldum size. Yine bu alanda e, buradan aperatif yiyecek, içeceklerini sipariş edebiliyorsunuz. Siparişlerinizi yine burada dilerseniz bu kapalı alanda, dilerseniz açık alan terasta yiyebilirsiniz. Ve karşıda Sincap Kulüp, küçük misafirlerimiz için sabah on ile gece yirmi dört saatleri arasında burası açık. Evet. Oldukça eğlenceli bir alan. Burası da küçük misafirler için. Şu raflarda oyuncakları da var. Devam edelim. Yine anne babalar burada aperatif bir şeyler yerken küçük misafirler orada eğlenebilirler. Evet, eğlenceli kısma geldik. Bakın burada oyun konsolları var. Yine küçük bir Luna Park var diyebiliriz burada. Oldukça fazla sayıda oyuncaklar var burada. Sabah onla gece yirmi dört saatleri arasında açık. Şu karşıdaki deskten buradaki oyuncaklarla ilgili detaylı bilgi de alabilirsiniz. Sizi bahçeye çıkardım. Tüm gün boyunca otelin iç alanlarını gezdik. Bahçede de böyle bir atmosfer var. Akşamları burada ateş başında keyifli sohbet yapabilirsiniz. Bakın hemen arkada da bir gösteri var şu an. Süs havuzu. Evet, muazzam bir gösteri var burada. Işıklar ve suyla beraber ve bitti. Bitmemiş, devam ediyor. <laughs> Ana bina arkada odalar. Burada restoran ve burada da süs havuzu ve gösteri. Akşam yemeği için ana restoranı getirdim sizi. Saat on dokuzla yirmi bir otuz saatleri arasında akşam yemeğinizi alabiliyorsunuz. Şöyle mezelerle başlayalım. Gördüğünüz üzere rengarenk lezzetli mezeler ve hemen ardından tatlılar. Bakın şöyle yaklaştırıyorum. Çok da güzel görünüyor hepsi. Eminim hepsi de çok lezzetlidir. Şuradan devam edelim. Profiterol ve tabii ki olmazsa olmaz baklava ve mevsim meyveleri ve yemekleri götüreyim sizlere. Evet, sıcaklar. Piliç, fajita, enginar, dana kavurma, tabii ki klasik tereyağlı pilav. Arkada da yemekler devam ediyor. Burada kuzu güveç, kaşarlı köfte, fırın makarna ve karışık sebze haşlama var. Şu arkada da yemekler pişmeye devam ediyor. Tavuk servis ediyor. Ustamız, elinize sağlık. Evet, kızarmış piliçler burada. Evet, soğan halkası ve spagetti bölümü. Kremalı bir makarna, sebze kızartma, patates kızartması. Bugün balık olarak ne var ustam? Çupra. Elinize sağlık. Köfteler de pişmiş. Çok güzel görünüyor ve pide köşesi. Kıymalı pidemiz çıktı. Hemen sıcak sıcak burada servis edilecek şimdi. Evet. Elinize sağlık. Teşekkür ederiz. Şimdi açık büfeden yemeklerimizi aldık. Şöyle ileriye doğru götüreyim. Siz genel olarak da açık büfeyi göstereyim. Bu şık restoranla ama çok az kaldı. Göstereyim o bölümü. Akşam yemeğinizi alabiliyorsunuz. Oldukça da geniş, çok da güzel ışıklandırılmış. Hoş bir atmosfer var. Herkese şimdiden afiyet olsun. N G Afyon'daki günümüzün sonuna geldik. Bizim için gayet güzel bir gündü. Umarım izlerken siz de keyif almışsınızdır. Bu otele rezervasyon yapmaya karar verdiyseniz dört yüz kırk dört sıfır üç yüz seksen yedi E T S Tur Çağrı Merkezi'ni arayabilir. Yakınınızdaki E T S Tur acentalarına gidebilir. E T S tur nokta com üzerinden online rezervasyonunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Afyon'dan şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.